Arkadaşlar, bu kanala abone olursanız sevinirim. Videoları çok güzel gerçekten arkadaşlar. Ve buna like yazsın arkadaşlar ve abone olun lütfen arkadaşlar. Bu kanalı ben çok sevdim arkadaşlar. Bugün abone oldum. Gayet çok güzel arkadaşlar. Gördüğünüz gibi toplam 3000 görüntülenme, çok başarılı arkadaşlar. Benim eski kanalımda 6000 görüntülenmeydi. Gördüğünüz gibi çok tatlı videoları var. Videosunu açayım isterseniz arkadaşlar. Şunu açalım. Arkadaşlar, her videosunu beğeniyorum ve yorum yazıyorum. Çok güzel videoların var yazıyorum. Ve emoji. Evet arkadaşlar. Bu kanala lütfen ama lütfen abone olun. Lütfen bana da abone olun arkadaşlar. Neyse, ben çok uzattım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bu kanalda abone olmayı. Arkadaşlar, açıklamaya linki bırakamam. Çünkü ben link bırakmayı bilmiyorum. Bu yüzden adını şöyle alın. Kedi Mercan'la. Şöyle Kedi Mercan'la. Evet. Gördüğünüz gibi hemen burada çıkıyor. Böyle arkadaşlar kanal. Bence çok güzel. Evet, şunları siliyorum. Evet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Çok ama çok seviyoruz. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Bye bye.